Aha var bir tane. Bot ama o.
Silah ne kadar çok sekiyor ya.
Marked a location.
3 level çanta var alacaksanız.
Bunu bitirir miyim? Zamana biter herhalde o ya. Çok uzağa kaçtı. Benim şu çalışıyor mu? Tamam.
Enemies ahead.
Tuş atadım da şuna. F2 zor geliyordu.
Dürbün görürseniz bana alın.
Tamam. 4x buldum. İdare eder. Dikey.
Bakayım bana yazılacak mı?
Tamam. 3x de buldum. Tamam. İkinize de dürbün buldum. Al Duran. 4 mü, 4 mü 3 mü istiyorsun?
3 3 at.
Al kanka. Mansur gel kanka, sana da 4x. Kendime de 6x. <laughs>
Gönlünden ne koparsa abi.
Hadi gidelim vuralım.
Dikey varmış, bir alayım hemen.
Gene sollu mu açılalım? Çok yakında adam. Şurada biri dışarıda.
Benim win düştü.
Lan. Zombiymiş ya.
Motor mu?
Aa şurada adam.
Enemies ahead.
Tamam.
Nice.
<laughs> Tecavüz ettik lan adama.
Sis niye geliyor?
3 level yeleğimi bitirdi ya.
Direkt mi yeleğin kırıldı? Tek hamlede.
Yok ya. Yarısı %60'ı gitti.
Tamam şurada düştü adam. Bir tane vur.
Rushlamayalım.
Yok yok. Aa biri daha indi.
Tamam rushlar.
Kanka buradan rushlarsan ölürsün. Arkadan yok.
Ya düşürdüm de öldüremem.
Dur ama bak Arapların arasına dalarsan Valek'le indirirler. Koruyamayız da. Gerçi yeniden doğarsan orada olduğun için de. Aa indi biri, indi biri. Şuranın arkasına indi.
Enemies ahead.
Mecburen de alacağız.
Aha öldü lan o.
Neyse bölgeye girersek zaten yeniden doğma hakkımız gelir. Gerisini hallederiz.
Zombiymiş, korktum ya. Aa, arkadan geldiler.
Şurada.
Enemies ahead.
Ah be, o dediğim hileci o. Duran, Duran. Onu hemen bitir, öyle gel bizi kaldırmaya. Mansur al önce. Ya da al beni, sıkıntı yok.
Gel gel şuraya gel gel. Dur Mansur'u alacağım yoksa ölür o.
He. Tamam buradan kim?
Kımıldama kımıldama. Kimse gelmez inşallah. Uçak geliyor bak bir atlayacak.
O şey uçağı. Şey uçağını biz duymuyoruz. Atlama uçağını biz duymuyoruz.
Drop uçağı attım zaten drop'unu.
Hileciyi direkt bitirdin değil mi?
Benim bir kite ihtiyacım var.
Kit gel, gel atayım. Gel gel gel. İki tane attım buraya.
I got supplies.
Abi burada da var. Bulutlarda da var. Arkayı ben kontrol edeceğim de.
Şu büyük yaratığı da öldürelim oradan. Bölgede 3
Motor sesi.
6x var bunda. Gerçi alıp getireyim ya, dur. Alt Mansur 6x.
Bölgede bizden başka kimse var mı? Fahri görebiliyor mu?
Yok. Sağ üstte bölgedeki oyuncu sayısı yazıyor. Sadece biz varız.
He, tamam o zaman.
Bunu da bir kez tamam.
Büyük boss çıkmadı herhalde. İnen de yok. Yavaştan uzayalım o zaman lootumuzu yapıp.
Anam o neydi? Molotof muydu o? Cam kırma.
Yok. Bossların uyanma şeyi. Bosslar kendine yedirdikçe. Şimdi büyük boss çıkacak da. Bizim etrafımıza...
Adam geliyor şu taraftan.
Marked a location.
Girdi içeri.
Evet 4 yazıyor şu an. İzliyorum arkadan görebilirsem. Dışarıda da adam var şurada.
Enemies ahead.
Ha, Duran şuradan giriyor arkadan.
Enemies ahead.
Senin çık oradan, önünde bir yerde.
Gel Mansur dal gel gel gel.
Bir daha var, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ne oldu lan orada?
Bunlar pireleri var ha.
Öldü oğlum. Üçüncüsü de şurada öldü.
Hemen düşmedi ama.
Bölgedeki kişi sayısı 2 diyor.
Nasıl iki lan?
Yukarıda adam var ama dikkat edelim.
Gel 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 gel. Takip et.
Önce şu alana bir gidelim. Arkalarız onları. Onlar da aşağı inmek zorunda çünkü. Görünmeden. Şurada güçlendirilmiş ne var? Hiçbir şey yok.
Çok açıklık burası. Çok açıktayız.
Şu tarafa gidelim bakın. Hem yukarı çıkmış oluruz. Şu bölgeler.
Enemies ahead.
Sağ sol yaparak, sağ sol yaparak. Güçlendirilmiş AK severim.
Bunlar oradaysa gelmesi lazım. Niye gelmiyor?
Biz pozisyonumuzu alalım.
Şurada adam var.
Marked a location.
Adam nereden geldiğini şaşırdı be. Açılalım, açılalım, yer değiştirelim. Bana denedi. Yerini tam göremedim.
Enemies ahead.
Ana, o adam bir daha mı canlanmış lan?
İndirdim.
Tamam, hileci bir daha dirilmemek üzere öldü.
Ha.
Arkalanabiliriz, bu tarafa gelin. Kaç kişi kaldı? 7 kişi kaldı. Lan lan aşağı düşme Allah.
Arkada arkada adam.
Tam tahmin ettiğim yerden geldiler. Görmüyorum yerini.
Nerede? Aa, gördüm.
Marked a location.
Geliyor, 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 geliyor.
Enemies ahead.
Arada kalacağız. Buradan çıkalım.
Adam yanımda oğlum.
La gelsene buraya. Koruyamayız buradan.
Oğlum adam var diyorum.
Tamam koş gel, arada kalacağız yoksa.
Adam burada yanımda biri.
La tamam önemli değil. Sen direkt shift. Ben buradan...
Adam yanımda diyorum. Nasıl kaçayım sana doğru? Görecek adam.
Ben adamı görmüyorum bile.
Yanımda diyorum. Gelsen alacağız zaten, arkamızı sağlama alacak.
Kanka.
Enemies ahead.
Sağda da var ha. O büyük şeyde de var.
Şu, gel gel gel.
Enemies ahead.
Mansur gel kaçalım. Şuradan başka pozisyon alalım. Çünkü arka duranı vuranlar Arap. Onlarda Valek vardır. Yaklaşamayız oraya.
Ben presini bitirdim de.
Tamam onlar ikisi çatışsın. Gel gel devam gel. Şuradan alana gireriz.
Güzel bir yer alın.
Şu evleri alacağız her türlü.
Bir bomba salla be oraya. Ölür. Sol sol sol. Heh, ora.
Çok güzel bomba be.
Güzel.
Şimdi biri bomba atıyor buraya.
Can bas bari.
Evet şu önümüzde adam var. Şurada adam var.
Enemies ahead.
Alana da girmeniz lazım ha. O evin çatısını kullanabilir misin? Ha?
Şu ağaçta.
Enemies ahead.
Şu sağdaki arkadaki ev girme git. Evin içine gireceksiniz.
Tamam sistem bizi göremeyebilirler.
Alan geliyor, hemen evin içine kaç. Şu öndeki yan duran size doğru. Gir gir gir, evin içine gir. Alanda zaten can bas.
Tamam adam sisin içinde.
Bari can basma. Ha. Çatısına çıkabilir misin buranın? Şu bak şu. Diğer evin. Diğer evin.
Biraz sıkıntı pozisyondayız şu an.
Buranın çatısına çıksan süper olurdu da.
Adam dur bir sis atayım. Adam bizi görüyor da nereden görüyor?
Alana gireceksiniz ha bak ona göre. Aha tam tam.
Enemies ahead.
Ha, taşın arkasında taşın.
There are enemies nearby.
Geliyor Farik Malkoç'un önünde.
There are enemies nearby.
Malkoç. Ha. Ha.
Hile mile fark etmez aga.